Şu sarışın arkadaşını bana bir ayarlamadın ya.
Ya o sana gelmez. Boş ver. Sen işine bak, İngilizce öğret. Nasıl diyeceğim peki ben bana şunu ayarla sana?
İngilizce'de birini ayarlamak. Fix somebody up. Fix somebody up. Can you fix me up with your blonde friend? Bir örnek daha yapalım. Mesela my sister fixed me up on a blind date. Yani kız kardeşim bana görücü usulü bir date ayarladı. Bu arada görücü usulü blind date şeklinde de kullanılıyor arkadaşlar. Mesela my parents met on a blind date dediğinizde annemle babam görücü usulü tanıştı demiş oluyoruz.
Look, sis, don't try and fix me up with people.
You fixed me up with him 6 years ago.
Yesterday, he asked me to fix him up with somebody.
Hadi madem gelmişken bir phrasal verb daha ver. İşimize yarasın.
Hemen. Round something down ya da up. Yani bir sayıyı yuvarlamak ya da düz hesap yapmak. It's 7.6 kilometers but let's round it up to 8. Yani düz hesap 8 yapalım onu. Bir örnek daha yapalım. Mesela it was $103 but they rounded it down to $100. Yani düz hesap 100 yaptılar. 100'e yuvarladılar.
It might have been 42, but I rounded down.
I rounded it up to 90.
So I just rounded up to 60.
Şimdi sıra sizde. Bakalım anlamış mısınız? Örnek cümlelerinizi yorumlarda bekliyoruz ve bu içeriği de aynı zamanda kaydedin.